Biz burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz.
Topsy.
Bak biz bize benziyoruz, dostluğumuz sonsuz.
Kaçamazsın.
Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada.
Merhaba.
Merhaba. İşte biz.
İşte biz. Topsy.
Ve Tim.
<laughs> Dışarıda bir gürültü var.
Dinleyin.
<laughs> Çalışkan ustalar.
Aa, bir vinç gelmiş.
Evet.
Vinç, yeni komşumuz Bay Fen'in park yoluna ağır bir şeyler koyuyor.
Çok gürültü yapıyor.
Aa, bak Bay Fen. Başında inşaatçı bareti var.
Bize geliyor anne.
Merhaba Topsy ve Tim. Merhaba Joy.
Merhaba Bay Fen.
Merhaba Bay Fen.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Bay Fen.
<laughs>
Vinç garaj yolunuza ne koyuyor Bay Fen?
Tuğla koyuyor. Bugün o tuğlalarla bir şey yapacağız. Bana yardım etmek ister misiniz? Hı hı.
Evet lütfen. Gidip inşaatçı baretimi takayım. Sizinkinin aynısından bende de var.
Ah, sanırım mutfaktaydı Tim.
Aa, tamam.
Sakıncası yok ya Joy.
Hayır, tabii ki yok.
Aa, işte burada. Ben hazırım. Gidip Bay Fen'le vinci izleyebilir miyim lütfen?
Evet, tabii ki Tim. Ama Bay Fen ne derse onu yap. Güvenlik için baretimizi hiç çıkarmıyoruz, tamam mı?
Tamam. Hoşça kal.
<laughs>
Vinç çok büyük ve gürültücü. Bu tuğlalarla ne yapacaksınız Bay Fen?
Bir garaj yolu yapacağım. Bak. Şimdi. Burası arabamı park ettiğim garaj yolu. Bugün burayı genişleteceğiz. Bayan Fen de arabasını buraya koyabilecek.
Merhaba Bayan Fen.
Merhaba Tim. Tam bir inşaat ustası olmuşsun.
Tam bir inşaatçıyım.
Ah, işte vinç gidiyor. Hadi ona el sallayalım.
Güle güle.
Tamam. Topsy'yi de çağıralım da işe koyulalım, olur mu?
Tamam.
Evet. Hadi bakalım, işe başlıyoruz.
Topsy benimki gibi inşaatçı bareti bulamadı.
Gelin. Tamam, hadi çocuklar, bu tarafa.
O yüzden itfaiyeci bareti taktı. Baretini beğendim Topsy.
Ben de seninkini beğendim Tim.
İkiniz de harika görünüyorsunuz.
Tamam benim çalışkan ustalarım. Bunlar bizim tuğlalarımız değil mi?
Garaj yolu yapmak için özel tuğlalar.
Bu doğru değil mi? Kesinlikle. İlk iş olarak paketleri açmama yardım eder misiniz? Hadi.
Evet.
Evet.
Evet, hazır mısınız? Tamam bakalım, hepsini yırtın. Çok güzel. Devam edin.
Aa, ah, çok sağlam.
İşte böyle.
Aa,
Tim.
<laughs> Kendini dolama.
oh, bütün tuğlalar kırmızı.
Tıpkı sizin eski yolunuz gibi kırmızı Bay Fen.
Aynen, böylece yenisi de eskisiyle uyumlu olacak. Evet.
Merhaba Bay Fen.
Merhaba Bay Fen.
Aa, merhaba Eric ve Joe. Merhaba, işte ustalarım geldi. Beyler, Topsy ve Tim'le tanışmanızı istiyorum. İnşaat ekibi de yeni katıldılar.
Merhaba Topsy ve Tim.
Merhaba Topsy ve Tim.
<laughs>
Merhaba Eric ve Joe.
Merhaba.
Ha, şimdi bir sonraki işinizi söylüyorum. Güzel bir çay yapabilir misiniz? Sonra da Eric ve Joe için bu termoslara koyun.
Tamam.
Tamam mı?
Ben yardım ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Eric ve Joe için kurabiye de getirelim mi anne?
Evet, tabii getirelim.
Evet, başlıyoruz çocuklar.
Hadi gelin.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Güle güle, dikkat edin.
Teşekkür ederim Tim.
Termoslara doldurup kurabiyelere götürdüğümüzde Bay Fen ve ustaları çay içmek için bizim verandamıza geldi.
Evet, çok güzel.
Kurabiye de yedik.
Harika, hadi bakalım. Başlıyoruz. Garaj yolun üzerinde çalışmamız gerek.
Çay için teşekkür ederim.
Çay için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Topsy ve Tim.
Ah, rica ederim. Topsy ve Tim çok dikkatli olun ve Bay Fen'in lafını dikkatli dinleyin, tamam mı?
Dinleriz anne.
Süpürgeyi tutar mısın Tim Usta? Hadi bakalım.
Tamam Bay Fen.
Bu tarafa Topsy Usta, bu tarafa hadi.
Peki Bay Fen.
<laughs> Şu süpürgeyi tutar mısın lütfen Topsy? Kumları buradan Tim'e doğru süpüreceksin, tamam mı? İşte böyle. Topsy kumları sana doğru süpürdüğünde ikiniz Eric ve Joe'nun dizdiği tuğlalar arasındaki boşlukları dolduracaksınız. Anlaşıldı mı? Tamam mı? Tamam değil mi?
Tamam.
Hadi o zaman. Birazını süpür. Çok iyi.
Al bakalım Tim.
Tamam Topsy.
Daha çok kum lazım. Süpür süpür hadi.
Bütün boşlukları doldurun, tamam mı?
Evet.
En küçük aralık bile dolsun. Ufacık bir yer kalmasın. Çok güzel, böyle devam edin.
Doldururuz.
Doldururuz.
Evet, işte harika. Böylece tuğlalar yerinden oynamaz, aralardan otlar çıkmaz.
Tamam.
Herkese merhaba, nasıl gidiyor?
Merhaba anne.
Merhaba.
Bence yeni garaj yolu çok iyi görünüyor. <laughs> Evet, teşekkür ederim Joy. Topsy ve Tim çok yardımcı oluyor.
Bütün gün iş yapmak istiyorum anne.
Şey, yemekten sonra yine gelip yardım edebilirsiniz. Ama şimdi acıkmışsınızdır, değil mi?
Acıktık.
Acıktık.
Tamam, o zaman o süpürgeleri bırakın bakalım. Şimdi yemeğe gideceksiniz.
İyi çalıştınız çocuklar, hadi.
Yemekte makarna yedik ve yaptığımız inşaat işi hakkında konuştuk.
Yani tuğlalar düzgün bir sıra halinde diziliyor.
Aa, güzel.
Anne, gidip ustalar şimdi ne yapıyor bakabilir miyiz?
Yemeğin bitti mi?
Evet, ellerine sağlık.
Aa, teşekkür ederim Topsy. Tamam, gidebilirsin.
Tim, garaj yolunu bitirmek üzereler.
Bekle, yemeğim çok az kaldı.
Bay Fen yine bize doğru geliyor anne.
Merhaba.
Merhaba Bay Fen.
Merhaba. Merhaba Topsy. Size bir şey getirdim.
Oo, buyurun masada size yer açayım.
Hı? Teşekkür ederim.
Bay Fen bütün tuğlaların nereye gittiğini gösteren bir resim getirdi.
Şöyle koyalım. Şimdi açalım mı? Tamam, işte bakın. Gördünüz mü?
Bu bir garaj.
Evet, öyle.
Garaj yolunuzun planı.
Evet, aynen öyle. Yani Eric ve Joe bu plana göre bütün tuğlaları dizdiler ama size verecek son bir işim var Topsy ve Tim. Evet. Ve son bir tuğlam kaldı. Bu yüzden benim çalışkan ustalarım garaj yolumun son tuğlasını koymama yardım eder misiniz lütfen?
Evet.
Evet. Ben inşaatçı baretimi alayım.
Harika. <laughs> Oo, dikkat edin çocuklar.
Aldım bunu, çok ağırmış.
Hadi ben sizi izliyorum.
Hop.
Hadi bakalım. <laughs> Tamam mı? Güzel, dikkat et. Topsy.
Aa, tuğlayı düşürmemeliyiz Tim.
Evet.
Evet, düşerse parmaklarınız acır.
<laughs>
<laughs>
Evet, bakın son bir tuğla eksik.
Evet, hadi yerleştirelim Topsy.
Evet. Evet. Aa, dikkat et Tim.
Tamam.
Üçe kadar sayınca bir, iki, üç.
Oo, evet.
Pat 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 pat
<laughs>
Pat pat
pat.
Tamam, geri çekilip bir bakalım şimdi.
pat. Garaj yolu yaptık.
Garaj yolu yaptık.
Garaj yolu yaptık.
Evet, yaptınız. Teşekkür ederim çalışkan ustalarım.
Aferin size Topsy ve Tim.
Evet, yaptınız.
Babanıza göstermek için sabırsızlanıyorum.
Aa, evet evet.
Sonra Bay Fen dedi ki, yakında başka inşaat işlerim de olabilir.
Yakında başka inşaat işlerim de olabilir.
Yakında başka inşaat işlerim de olabilir Topsy ve Tim.
Harika. Yine çalışkan ustalarınız olabilir miyiz Bay Fen?
Lütfen, ne olur lütfen.
Tabii ki olabilirsiniz.
Yaşasın.
Evet, yaşasın.
Artık Bay Fen inşaat ekibinin bir parçasısınız Topsy ve Tim.
<laughs>
İşte
İşte annem
Çak.
annem de böyle dedi.
böyle dedi.
Hadi bakalım. <laughs> Ee,
Merhaba.
Merhaba.
Hafızanız güçlü müdür?
Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım.
<laughs> Bugün Bay Finn'in garaj yolu yapmasına yardım ettik. Tim'in baretinin rengini hatırlıyor musunuz?
Sarı mıydı?
Yoksa mavi mi?
Cevap tavşan kıvrağın arkasında.
Bildiniz, cevap sarı. Şunu izleyin.
Topsy benimki gibi bir inşaatçı bareti bulamadı.
Hadi gelin.
O yüzden itfaiyeci bareti taktı.
Çok güzel, devam edin.
Baretini beğendim Topsy.
Ben de seninkini beğendim Tim.
<laughs> İkiniz de harika görünüyorsunuz.
Tamam benim çalışkan ustalarım. Bunlar bizim tuğlalarımız değil mi?
Garaj yolu yapmak için özel tuğlalar.
Bu doğru Tim, kesinlikle. İlk iş olarak paketleri açmama yardım eder misiniz?
Evet.
Evet.
Evet, hazır mısınız? Hadi bakalım. Hepsini yırtın.
Tebrik ederiz.
Çok eğlenceliydi.
Görüşürüz.
Günler boyu oynayabiliriz ve eğlence hiç bitmez. Hadi beraber oynayalım. En iyi arkadaşlar olalım.